DAMISE Bilişim Hizmetleri Anonim Şirketi 2022 yılında resmi olarak kuruldu. Ama 2017 yılından itibaren sektördeki yapmış olduğumuz analizler, raporlar ve sektör çalışmalarında gördüğümüz ihtiyaçlardan doğdu aslında DAMISE. Yani sektörün küresel tedarik zincirine giriş süreçleri, ihracata taşınması, firmaların savunma, havacılık, uydu, uzay ve denizcilik sektöründeki tedarikçi süreçlerindeki yaşadığı sıkıntıları, pazarlama ve ihracatla ilgili süreçlerde neler yapması gerektiği konularındaki ihtiyaçları görünce biz bunu nasıl aşarız diye yola çıktık 2017 yılında. Daha sonra bu bir DAMISE dijital platforma dönüştü. DAMISE İstanbul'da kurulan bir şirket ama hani tüm Türkiye ve tüm dünyayı hedeflemektedir. Zaten uluslararası tedarik zinciri, uluslararası ihracat ve bir pazar yeri, bir arama motoru ve bir iletişim alanı olarak kurgulandığımızdan dolayı tüm Türkiye ve tüm dünya bizim hedeflediğimiz alanlardır. Çok yakında Ankara ofisimizi hizmete alacağız ve yavaş yavaş büyümelerimizi devam ettireceğiz. DAMISE yeni nesil bir dijital platform olarak hayata geçirildi. Ekosistem, akademi, tedarikçi yönetimi ve dijital vitrin bölümleriyle şu an faaliyette. Diğer bölümlerimiz ve diğer çalışmalarımız geliştirilmeye devam ediliyor. Ekosistem firmaların sektör spesifik ürün ve hizmetlerini sergileyebileceği ve sektör spesifik arama yapılabileceği bir arama motoru ve pazar yeri gibi düşünebiliriz. Yine aynı şekilde iletişim kurulabileceği bir alan olarak düşünebiliriz. Dijital vitrin sektördeki fiziksel yapılan çalışmaların eş zamanlı olarak dijitalde de yayınlanmasını ve uzun vadeli kalıcı olmasını sağlamaktadır. Ve aynı zamanda da ziyaretçilerin hepsiyle ilgili data ve iletişim bilgileri de paylaşılabilmektedir. Tedarik yönetim sistemimiz de aslında firmaların sektörde tedarikçi olup olamayacakları konusunda kendileri sınayabilecekleri bir alandır. Havacılık sektöründe nasıl tedarikçi olabilirim konusunda kendini çekip eksikliklerini belirleyebileceği gibi önemli bir OEM firmasının kendi yayınlayacağı checklist'i de uygulayıp bunun üzerinde eksiklerini belirleyebilir ya da evet ben burada her şeye yerine getirebiliyorum, ben burada tedarikçi olabilirim de görebileceği özel bir alan. Biz burada hem büyük OEM'lerin, kurumların buradaki tedarikçi bulma süreçlerine yardımcı olmak, hizmet etmek ve kolaylaştırmak istedik. Hem de KOBİ'lerin, startupların veya firmalarımızın bu süreçlerde neler istendiğini görmelerini ve kendilerini buna göre hazırlamalarını ya da hazır olduklarını da büyük kurumlara göstermek için de ayrı bir fırsat olarak görüyoruz buradaki kısımda. Akademi tarafı da aslında bu sonuçlardan doğan ihtiyaçları giderebilecekleri, bilgi edinebilecekleri bir alan olarak oluşturduk. Sektörün Eğitim veren, duayen olan kurumları, kişileri, kuruluşlarının eğitimlerini biz burada konumlandırıyoruz. İster ücretli, ister ücretsiz. Şöyle düşünün, Danslar kodu nedir ve öğrenebilirsiniz. Neden almanız gerekir, niçin gereklidir veya nasıl alırsınız konusundaki bilgileri bulabileceğiniz ve bunu aldığınız zaman pazarda önünüzün nasıl açılabileceğini görebileceğiniz konumda planlanmıştır. Aynı zamanda akademimizin farklı bir özelliği var. Bizim LMS'imiz, Learning Management Sistemimiz. Yine bu küresel tedarik zinciri süreçlerine ve ihracata göre planlanmıştır. Burada firmanın bir kurumsal kimlik karnesini, kişilerin bireysel kimlik karnesini ve hatta tedarikçi kimlik karnelerini oluşturup birbirleriyle eşleyerek takip edebiliyorsunuz. Çünkü büyük OEM'ler, ana firmalar kendi üretimlerindeki kalite süreçleri ve tabi oldukları sertifikasyon süreçlerinde tedarikçilerinden de sorumlular. Buradaki kısımda bu sorumluluktaki faydayı sağlamak ve buradaki yönetimde de onlarda biraz daha rahatlatmak adına böyle bir yönetim sistemleri de geliştirdik. Bizim dijital platformumuzun içerisinde ciddi data, istatistik ve veriler alabiliyorsunuz. Ürününüzün kimin favorilerini eklediğinden ya da ihaleleri yayınlıyoruz. İhalelerle ilgili kısımda hangi ihalesi uygun olduğuna kadar ileride eşleştirme ve işte yapay zeka, robotlar tarzında asistanlarla beraber de süreci devam ettireceğiz. Aslında en önemli derdimiz Türkiye'nin kabiliyetlerini, Türkiye'nin gücünü dünyaya taşımak ve bunu da bir dijital platforma koyarak bir dijital ortamda dünyaya taşımaktır. DAMISE'nin dünyaya açılma stratejisi olarak da savunma, havacılık, uydu, uzay, denizcilik sektörü ve bunun altında hizmet veren 52 alt ana sektörü hedeflemekteyiz. Bu sektördeki sektör kümeleri, sektörel kurumlar, büyük OEM'ler, işbirlikleri, ülkelerin stratejileri ve bunları çok önemsiyoruz bu tarafla ilgili. Adım adım buradaki konuda hani dijital ortamlarda, yüz yüze görüşmelerde, fuarlarda sürekli DAMISE'yi anlatarak, kümelerle işbirliği yaparak, kurumlarla işbirliği yaparak, ana OEM'lerle etkinlikler yaparak, fiziksel veya online etkinlikler yaparak burada ana tedarikçi ile üreticiyi, OEM'i bir araya getirmek istiyoruz ve birbirlerinin dertlerinden, sorunlarından haberdar olarak sadece sorunu değil çözümü de konuştuğumuz, çözüm için ihtiyaç olan adımları da burada sağladığımız, partnerleri, paydaşları da burada sağladığımız bir alan yaratmak istiyoruz. O yüzden DAMISE'nin 360 derece bir platform olarak düzenlenmesinin sebebi bu oldu. DAMISE buradaki kısımda altyapısı hazırlanırken tüm dünyadaki süreçler incelenerek hazırlandı. Ve tabii gelişimimiz sürekli devam ediyor. Yine Paydaşlarımızdan aldığımız geri dönüşlerle de platformumuzu büyütmeye devam ediyoruz. DAMISE platformumuz şu an için ücretsiz üyelikte, kurumsal üyelik kaydı gerektiriyor ekosistem tarafında. Dijital vitrin girişlerinde hani bireysel üyelik yapabilirsiniz, akademi girişlerinde de bireysel üyelik yapabilirsiniz. Ama biraz daha stratejik bir sektör olduğumuz için biz kurumsalı ve buradaki kontrolü çok önemsiyoruz. Yani ekosistem tarafında üye olacaksanız damise.com'a giriyorsunuz. Panel bölümümüzden, orada zaten sistem sizi yönlendiriyor. Panel bölümünüzden bilgilerinizi girerek üye oluyorsunuz. Gelen maili aktive ediyorsunuz. Ondan sonra üyeliğiniz açılmış oluyor. Burada firmaların kendi bilgilerini doldurması çok önemli. Kurumlar ne kadar detay ve ne kadar çok bilgi girerlerse burada görünürlükleri, bulunmaları, özel yaptıkları konularda öne çıkmaları o kadar faydalı olacaktır. O yüzden firmalarımızın DAMISE'deki bilgilerini sürekli güncel tutmaları da çok değerlidir. Çünkü ana OEM'ler, dünyadaki kurumlar buradan aramaya başladıklarında biz onları öne çıkarabilmesi için sistemlerin içeriye verdiğiniz veriler üzerinden devam ediyor. O yüzden içeriye verdiğiniz veriler çok kıymetli. Ona göre giriş yapmaları bizim için de değerli. Savunma, havacılık, uydu, uzay ve denizcilik sektöründe ürün üreten ve ürün üretmek isteyen, hizmet üreten ve hizmet üretmek isteyen tüm firmalarımızı www.damise.com'a bekliyoruz.